Öncelikle tabii ki playoff'a kalmak istiyoruz. <clears throat> Bir de uzun zamandır bayağı yoktuk biz. Ve yeni bir sistem, yeni bir kadro oluşturduk. Ve ilk maçımızı yendik. Hedefimiz playoff'a kalmak. Rakibin ayağına sağlık. Rakip gerçekten çok mücadeleli bir takımdı ve çok güçlüydü. Rakibi tebrik ediyorum. Ve yendik çok şükür. Yolumuza devam edeceğiz.
Ben maçın yıldızı Mert'e dönmek istiyorum. Benim gözümde harika işler becerdi. Neler söylemek istersin Mert?
Maça kötü başladık ilk önce, yani bayağı atak yedik. Gelen iki pozisyonu da değerlendiremedik. Çok atağa girdik, çok pozisyona girdik. Fakat gelen pozisyonlarda kaçırdık. Ama ikinci yarıya daha sık bir şekilde, daha dinamik başladık ve skoru bulduk.
Maçın defansının bel kemiği Emre'ye dönüyoruz. Emre, sen bize Lugano'yu hatırlattın Fenerbahçe'de. Neler söylemek istersin?
Evet, çok güzel bir maçtı. Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık. İlk maç şey oldu, yorulduk bayağı. Pas yapamadık, ileriye gidemedik. Çok hatalı goller yedik. Ondan şey yaptık sonra. Maçı toparladıktan sonra pas yaptık. Sonra daha da hırslı, daha da istekli oynayarak takımı kazandık. Takım arkadaşlarımın ayağına sağlık diliyorum. Bundan sonra da playoff'u oynamak şey istiyoruz.
Kevin De Bruyne görüşlü. Mustafa, sen neler söylemek istersin?
Öncelikle herkesi tebrik ederim karşı takımda. İlk yarı çok kötüydük. Yani çok fazla pozisyon kaçırdık. Ama ikinci yarı birbirimizi toparladık. Geldiğimiz pozisyonları kaçırmadık. O yüzden dolayı kazandık.
Manchester United'da bana kaleci De Gea'yı hatırlatıyorsun. Gerçekten de benziyorsun. Salih, sen neler söylemek istersin?
Öncelikle takım arkadaşlarımın ayaklarına sağlık. İlk yarı biraz kötü başlasak da ikinci yarı toparlayıp güzel bir oyunu domine ile 4 gol bulduk ve galip gelmeyi başardık. Karşı takımı da tebrik ediyorum. Güzel bir oyun oynadık. Böyle devam edip playoff'larda da istediğimizi başarıp amacımıza ulaşmak istiyoruz.
Akif, ilk yarıda gayet etkiliydin de ikinci yarıda bayağı bir yoruldun. Oyundan düştün. Sen neler söylemek istersin?
İlk önce herkesin ayağına sağlık. İlk yarı çok mücadeleci geçti ama ikinci yarı daha iyisini yapmaya çalıştık. Daha iyisini yaptık. 2-0'dan 4-2 yaptık. Herkesin ayağına sağlık. Çok iyi mücadele.
Bir sonraki Savaşanlar takımına başarılar diliyorum maçlarında.